Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine Sen Çal Kapımı dizisi hakkında konuşacağım arkadaşlar. Hadi geçelim videomuza. Son zamanlarda magazin dünyasının adından sık sık söz ettiren Kerem Bursin ve Hande Erçel'in aşk yaşadığı iddiaları gün gittikçe artmaya devam ediyor. Sosyal medya kullanıcıları çifti adeta mercek altında alarak her hareketlerinde sevgili olduklarına dair yeni bir iz arıyor. Bununla beraber Hande Erçel'in sözleri Kerem Bürsin'in sevgili olduğu iddialarını resmen güçlendirdi. Bu haberlerle beraber çift yeniden gündemde ilk sırada yer aldı. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hoşça kalın.